Buraya Tanrı'yı deneyimlemek, kendinizi anlamak, benim prensiplerini yaşamak için geri geldiniz. Ve benim prensipleri herkesi, her tutumu, her duyguyu, her karakteri, Tanrı denen düşünce alemlerinde yaratılan her illüzyoni durumu kapsar. Bu videoda Ramtha ve öğrencisi arasında geçen konuşma ise şöyle. Benim soracak belirli bir sorum yok. Çünkü söylediğin her şeyin hepimiz için geçerli olduğunu hissediyorum. Öyle ve hep öyle olmuştur. Ancak sana iki genel soru sormak istiyorum. Bu dünyadan ayrıldığımız zaman daima daha iyi bir yere gittiğimizi söyledin. Ama bu salondan ayrıldıktan sonraki anın da daha büyük olacak. Çünkü yaşamınız her an gelişir ve bir önceki andan daha büyük olur. Pekala, bizim tekrar doğuşun işleyiş biçimi hakkında bir şeyler söyleyebilir misin? Yani buradan ayrıldığımızda daha iyi bir yere gidiyorsak neden buraya tekrar dönüyoruz? Buraya bir şey öğrenmek için mi geri gönderiliyoruz? Önce üstad, gelecekte seni burada daha iyi bir şeyin beklemediğini nereden biliyorsun? Çünkü burada yaşamak bir mücadele gibi görünüyor ve bir hayli acı ve üzüntüyle başa çıkılması gerekiyor. Kendimiz çok acı çekmesek bile tüm çevremizde görüyoruz. Burasının ıstıraplı bir yer olduğu açık ve yakın geleceğin daha iyi olacağını hayal etmek de zor. Biliyor musun, buradaki son ıstırap açlıktı ve herkes açlık çekiyordu. O zamanlar insanlar binbir güçlükle bir somun ekmek, bir parça peynir ve ekşimiş şarap için 3 kuruş para kazanmaya çalışıyorlardı. Şimdi insanlara baktığında bu kez de şişmanlıkla savaştıklarını görüyorsun. Şimdi herkes besili tombul ve biri çıkıp cık cık bu güzel değil diyor. Böylece şimdi herkes yeniden aç kalabilmek için mücadele ediyor. Yaşam bir serüven değil mi? Buradaki ıstıraba üstad ego denir. Söylemek istediğini anladığımdan emin değilim. Yaşamın dairesel olduğunu söylüyorsun galiba. Bu dairenin bir sonu yok mu? Yaşam bir daire içinde gitmez üstad ve kendini de asla tekrarlamaz. Daima değişir. Ancak her an sürekli olarak tekamül eder. Yaşam her şeyi kapsar ve kendi varlığı, kendi oluşuyla bir sonraki anı yaratır. O her bir varlık tarafından kendi tutumuna göre anda yaratılır. Değişim devrelerinin dairesel görünmesini sağlayan şey, yaşama karşı benimsenen tutumdur. Tekrardoğuş bir gerçektir. Yalnızca bir bedeni bırakıp, çünkü tutumunuz onun ölmesine olanak vermiştir, ya bu dünyada ya da yine madde katında başka bir yerde bir diğerini almaktır. Neden buraya geri geliyorsunuz? Çünkü istiyorsunuz. Rahim kanalından geçip tamamen çevrenizdeki egolara bağımlı olmak üzere buraya zorla gönderildiğinizi, bulunduğunuz kattan kovularak bir bedene sokulduğunuzu mu sanıyorsunuz?
Sizi hiç kimse buraya zorla göndermedi üstad. Çünkü hiç kimse size iradenize karşı bir şey yaptıramaz. Buraya geri gelmeye karar veren sizsiniz. Bu dünyada kendini tekrar ifade etmek isteyen sizsiniz. Eğer mutsuzluğunuz için suçlayacak birini arıyorsanız kendi gözlerinize bakın. Güzelliğinizden, varlığınızdan, üzüntü ya da mutluluk dolu yaşamınızdan tümüyle siz sorumlusunuz. Ve artık bunun böyle bilinmesinin zamanı gelmiştir. Kimse bu dünyada yeniden enkarne olmaya zorlanmaz. Ancak binlerce yıldır burada yaşadıktan sonra insan her şeyin buradan ibaret olduğunu sanmaya başlar. Ve bedenini yitirdiğinde, duygusal bağlarından ve buradaki oyuncaklardan uzaklaştığında buraya tekrar geri gelmek için acele eder. Çünkü var olan tek cennetin bu olduğunu sanır ve onun için öyledir. Burada olmanızın tek nedeni burada olmak istemenizdir. Çünkü varlığınızın burada doyuma ulaştırılacak bir ihtiyacı vardır. Ve bu ihtiyaç mutluluğu, kederi, merhameti, kızgınlığı, ıstırabı ya da bu illüzyon katında deneyimlemek istediğiniz başka herhangi bir şeyi ifade etmektir. Böylece o duyguyu dilediğiniz kadar yaşarsınız. Sonra ondan bıktığınızda ya da sıkıldığınızda tutumunuzu değiştirebilir ve bir başka duyguyu deneyimleyebilirsiniz. Bu bu kadar basittir. Yeryüzü cenneti acı, ıstırap ve cehennemi durumların hemen yanı başında olabilir mi? Evet, olabilir. O sadece bir tutum uzaklıktadır. Buraya Tanrı'yı deneyimlemek, kendinizi anlamak, benim prensiplerini yaşamak için geri geldiniz. Ve benim prensipleri herkesi, her tutumu, her duyguyu, her karakteri, Tanrı denen düşünce alemlerinde yaratılan her illüzyoni durumu kapsar. Neden şimdiki kimliğinde olduğunu biliyor musun Üstad? Çünkü daha önce öteki rollerin birçoğunu oynadın ve şimdi de bu rolü deneyimliyorsun. Neden açlık çeken bir çocuk olarak değil de zengin bir varlık olarak doğdun? Çünkü zengin bir varlık olmak isteyen açlık çeken bir çocuk olmuştun ve şimdi olmak istediğin kimliktesin. Neden ailesini beslemek için ekmek yapan bir fırıncı değilsin? Çünkü üstad ailesini beslemek için ekmek yapan bir fırıncı olmuştun. Şimdi ekmeği fırından alan bir insansın. Bu alemin en harika yanı sürekli ve değişken oluşudur. Ve olmayı istediğiniz herhangi bir oyuncu olabilirsiniz. Ve yaşam platformlarında ilerlerken size en büyük öğrenimi sağlayacak illüzyonları oynayabileceğiniz bir sahne sunan yüksekliklere erişirsiniz. Ve o sahnede kral ya da yoksul, seven ya da sevilen, köle ya da efendi olma özgürlüğüne, yani size ruhunuzun doyuma ulaşmak için ihtiyaç duyduğu anlayışı sağlayacak herhangi bir illüzyonu yaratma özgürlüğüne sahipsinizdir. Daha hiç yaşamadığın birçok deneyim var üstad. Çünkü asla yapmamış olduğun şeyler ve asla oynamamış olduğun roller var. Bu dünyada yüce bir huzur içinde yaşayan ve sade ihtiyaçlara sahip varlıklar var. Ve onlar her neye ihtiyaç duyar, her neyi isterlerse onu tezahür ettirirler. Onlar mutluluk ve haz içinde yaşarlar üstad. Düşüncede senin henüz deneyimlemeyi seçmediğin tutumlar ve serüvenler yaşarlar.
Henüz yaşamamış olduğunuz birçok anlayış var. Onların en büyüğü nedir biliyor musun? Sadece yaşamak için yaşamak. Sadece yaşamak için yaşamak hayat anlayışında en büyük kazanımdır. Çünkü ancak o zaman huzuru tanıyıp bileceksin. İşte o zaman gerçek mutluluğu tanıyıp bileceksin. İşte o zaman üstad bütünüyle yeniden Tanrı olacaksın. Bu yaşam anlayışını henüz deneyimlemedin. Çünkü gözünün korkutulup destekleyici bir role sokulmana, güçlükle ilerleme rolüne, rekabetçi bir role, idealist rolüne, acı çeken rolüne, nevrotik bir role girmene izin verdin. Bunları kendi kaderinin kısmeti olarak kabullendin ve öyle oldu. Ama eğer diğer seçenekleri görmene izin verseydin, bunların yaşam seçeneklerinin sadece ufacık parçacıkları olduklarını anlayacaktın. Bu hayat insanlık tarihinizde vuku bulmuş olan her şeye rağmen gerçekten oldukça güzeldir. Ne yazık ki kentlerde toplumsal bilincin durgunluğu ve yoğunluğu içinde yaşayanlar yaşadıkları bu dünyadan sefil ve kötü bir yer olduğunu düşünürler. Ama içinde insanın ideallerinden, sindirmesinden ve sınırlı bilincinden uzaklaşıp doğada içindeki Tanrı ile bir olarak yaşama cesaretini bulursan hayatın gerçekten muhteşem olduğunu, sürekli sınırsız ve güzel olduğunu göreceksin. Buraya geri gelmenin nedeni üstad yaşamaktır. Ama henüz seni bu dünyaya bağlayan şeylerden kopup Tanrı'nın ve hayatın ihtişamını deneyimleyemedin. Henüz bir buzulun üzerinde yürümedin. Bir taş köprü altında saklanmadın. Kışın pencereden bakıp karın üzerinde tüm parlaklığıyla oturan kızıl kuşu seyretmedin. Derin mağaralarda bulunmadın. Çölde yürümedin ve av peşinde koşan bir yılanı izlemedin. Ve büyük bir piramitte tek başına uyumadın. Hiç kimsenin ayak basmadığı yerleri keşfetmeye gitmedin. Ve böyle birçok yer var. Okyanusta bir yelkenliyle dolaşmadın ve koca bir balığın zıplayışını izlemedin ya da alacalı ışıklı ormana dalan bir geyiğin peşine düşmedin. Senin için heyecan ve coşku verici ve harika olan birçok şeyi yapmadın. Ve bunların hiçbiri senin işini, eğitim durumunu, toplumsal statünü ya da otomobilinin yaşını umursamaz. Hayatın henüz deneyimlemediğin birçok yüzü var. Bunları deneyimlediğinde nevrozların, korkuların, tuzakların ve endişelerin dağılacak. Sevinçle coşup taşamıyorsun gibi hissettiğin anlar olacak. Birinin orada olup senin bu halini görmesini isteyeceksin. Ama görürlerse de rahatsız olacaksın. Bu senin doğan ama bunda yanlış olan bir şey yok. Sen sadece buradaki tüm seçeneklerini deneyimlemene izin vermedin. Çünkü yaşamın mutluluk ve özgürlüğüne tümüyle yabancı olan illüzyoni bir ideal olmaya aşırı zorlandın. Şimdi eğer buraya geri dönmek istemiyorsan dönme. Asla geri dönmek zorunda değilsin. Ben asla geri dönmedim. Çünkü ben olan her şeyi beraberimde alıp rüzgarlarla yükseldim. Ve bunu yaparak özgür bir varlık oldum. Özgür bir varlık. Çünkü buradaki hayatımda yapmış olduğum her şeyi aştım. Kendimi bağışladım ve bu yaşamı kucakladım. Ve bu tanrı olma işini sürdürdüm. Eğer cahil ve sefil bir barbar bunu yapabildiyse üstad, sen de kesinlikle yapabilirsin.
Birinin buradaki hayatını tamamlayabilmesinin yolu bu hayatı yaşamak, sevmek, sade ve basit şeylerin bir parçası olmaktır. Kendini korkutucu, sınırlayıcı ve yaşam özgürlüğünü kısıtlayıcı ideallerden kurtarmaktır. Ve kendi özgürlüğü içinde yaşamak, kendini sevmek ve kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırakmaktır. Toplumsal imajlar için yaşamayı bırakıp o her neyse kendi idealin, kendi gerçeğin içinde yaşadığında ve ebedi varlığını sevdiğinde o zaman çiçeklerle, balıklarla ve tüm yaşamla bir olursun. O zaman bu deneyimi bitirdim, buradaki tüm yaşamı sevdim ve bunu yaptığım için yeni bir serüvene hazırım. Uzaktaki bir alem için, yeni bir anlayış için ve tümüyle farklı bir varoluş biçimi için hazırım diyebilirsin. Bunları yaptığında üstad, bu dünyadan görkemli bir biçimde ayrılacaksın. Ben böyle ayrıldım. Bu dünyayı seviyorum. Vadilerde sık sık dolaşırım. Ağaçlarda eser ve çocukların kahkahalarının bir parçası olurum. Bu yaşamın ne olduğunu biliyorum. Çünkü buradaki değerleri unutmadım. Ama daha da önemlisi her şeyin üstünde sevdiğim kardeşlerimin çektiği acıları biliyorum. Ve ben yanıtlara sahibim. Ama onlar uygulanmadıkları sürece pek işe yaramazlar. Hepiniz istediğiniz için buradasınız. Bu tekrar doğuştur. Teşekkür ederim. Sözlerinin üzerinde düşünmem gerekiyor. Düşün. Düşündüğün zaman belki kendine karşı daha şefkatli olmayı seçecek ve daha kolay soluk alma özgürlüğünü vereceksin. Bu dünyada olmadığın zamanlar ne yaptığını söyleyebilir misin? Sizin yaptığınızı yapıyorum. Kendimi ifade ediyorum. Aradaki tek fark sizinkinin sınırlı bir ifade olması, benimkinin ise olmaması. Sonsuza dek uzanıyorum. Çünkü kendimin sonunu asla düşünmüyorum. Çünkü öyle bir şey yok. Ve gerçekten rüzgarla gidiyorum. Çünkü bu benim en büyük arzumdu. Mutlu oluyorum. Senin, onun, ötekinin yaşamını izliyorum. İllüzyonlarınıza bakıyorum. Size çok ciddi görünen ve korkunç renkli bir suyla dolu illüzyonlarınıza bakıp gülüyorum. Gülüyorum. Çünkü yapmanız gereken tek şey daha fazlasını görebilmek. Ve daha fazlası var. Ben ifade ediyorum üstad. Ve neysem onunla mutluyum. Ve burada beni gördüğünüz kimlik olmadığım zaman ben olanım. Her şeyin ondan kaynaklandığı platform. Çünkü 7. kat düşüncenin bütünüdür. Gezegenlerinizi yörüngelerinde, hücrelerinizi bir arada tutan ve her şeyi sonsuzluğun sınırlarına dek kapsayan büyük boşluktur. Ve sen 7. katın varlığı olduğunda artık katlar diye bir şey kalmaz. Sadece olan vardır. Bu olmakta her şeyin, tüm bilişin, tüm düşüncenin tüm hissi olursunuz. Düşünce olmanın nasıl bir şey olacağını düşün. Düşünce ne kadar uzağa gidebilir? Bir düşünceyi güneşin üzerine, ayın karanlık tarafına ya da göklerinizdeki yıldızların üzerine serebilir misin? Bir başka kattaki bir başka varlığa bir düşünce gönderebilir misin? Bunu bir anda yapabilirsin. Bunu yapabilecek yeteneğin var. Ama bu ifade edişi istemeyen sensin. Sen şimdiki ifadeni istiyorsun. Onun için de o böyle.
Neden geri gelip durduğumuzu idrak ettiğimiz bir nokta olmalı? Var, ona mutluluk denir. Bu noktaya kendinden başka hiçbir varlığın yerinde olmak istemediğin, bulunduğun yerden başka bir yerde olmak istemediğin zaman erişilir. İşte bu idrak noktasıdır. Bir şey daha üstad. Senin için üzüntü, mutsuzluk ve acı olan şey bazen bir başka varlığın mutluluğu olabilir. Aslında buradaki herkes yaşamından hoşnut. Bunun farkında değiller. Çünkü onların mutluluk ideali her şeyi mavi, eflatun ve pembeye dönüştürerek ortada koşturan bir palyaço gibi. Burada herkes mutlu. Çünkü herkes yapmak istediği şeyi kendi iradesi doğrultusunda yapıyor. Eğer hasta olmak istiyorlarsa hasta oluyorlar. Mutsuz olmak istiyorlarsa mutsuz oluyorlar. Çünkü olmak istiyorlar. Çünkü bu onları mutlu ediyor. Biliyor musun, bazı varlıkları gülmeye zorladığında duyguları boşanıp ağlamaya başlayacaklardır. Burada herkes yaşamdan zevk alıyor. Öyle olmasalardı bir anda ölürlerdi. Ve zamanları geldiğinde ölüyorlar. Çünkü ölmek zorunda olduklarını sanıyorlar. Bir gün üstad varoluş mutluluğu ve huzuru içinde sadece çevrendeki herkesi izleyerek herkesin bunu nasıl ifade ediyor olursa olsunlar mutlu olduğunu idrak edeceksin. Bir soru daha sorabilir miyim? Daha önceki yaşamlarımda değişik kişiler olduğumu söyledin. Merak ediyorum. Geçmiş yaşamlarımda kim olduğumu söyleyebilir misin bana? Üstad, eğer tüm kayıtlarını ayrıntılarıyla burada anlatmaya kalkarsak, tüm dinleyicileri senin gelecek yaşamına kadar burada tutmak zorunda kalırız. Sen bugüne dek 20.346 kez yaşadın. Bu nedenle sana geçmişinden söz edebilmem için hangi zamanı, ülkeyi ve hangi illüzyonu bilmek istediğine karar vermek zorundasın. Biliyor musun üstad, bu yaşamı sıradan ya da acımasız bulan birçok kişinin sık sık geçmişe daldığını gördüm. Çünkü onlar geçmişte belki daha canlı bir yaşamlarının ya da bugün yoksun olduklarını hissettikleri bir itibarlarının olduğunu düşünürler. Ve geçmişleri hakkında en romantik ve kahramanca hayali kurarlar. Burada yaşam yavan ve sıkıcı olduğunda hep bir savaşta kahraman olduklarını ve arkalarında onlar için ağlayan birçok kadın bıraktıklarını düşünürler. Ve geri döndüklerinde kasaba halkı çok uzun süren bir kutlama yapmıştır. Ya da o dünyanın en güzel kadınıdır ve her erkek onun peşinden koşmuştur. Şunu hepinizin anlaması için söylüyorum. Hepiniz birçok hayat yaşadınız. Ve bu hayatlar ünlü de, ünsüz de, romantik de, sefilce ve barbarca da oldu. Ama geçmiş yaşamlarınızın hiçbirinde şimdi olduğunuz kadar büyük değildiniz. Şimdi olduklarının en büyüğüsün üstad. Çünkü yaşadığın tüm hayatların birikmiş bilgi ve deneyimisin. Tüm geçmişin amacı şimdidir üstad.
İçinde bulunduğun kılık, illüzyon, deneyim her ne olursa olsun asla şimdi olduğundan daha iyi olmadın. Çünkü sahip olduğun bilgelik, biliş ve sevgi şimdi tüm geçmiştekinden daha büyük. Eğer seni bu hayattan 5 hayat öncesine götürseydim kim olduğunu bilemezdin bile. Çünkü benliğini o zamanki benliğini tanımayacak şekilde rafineleştirmiş bulunuyorsun. Bir zamanlar yaşamış olduğun o hayatlardan bugünkü sana bakabilselerdi seni cesur, dahi ya da din karşıtı diye nitelendirebilirlerdi. Onlar seni cin çarpmış diye de nitelendirebilirlerdi. Çünkü şimdiki anlayışın o zamanki anlayışından çok daha büyük. Geçmişte kim olduğunu araştırmak akıllıca değil. Yanıtları geçmişte aradığında hayatın bu anını ve onun geleceğin için içerdiği yanıtları asla deneyimleyemezsin. Çünkü şimdiyi göremeyecek kadar geçmişle meşgulsündür. Daha önce kim olduğunu merak ediyorsun üstad. Ama şimdi kim olduğunu bile bilmiyorsun. Daha önce yaşadığımızı bilmek iyidir. Çünkü bu bize yarınlarımız için umut verir. Ama tüm o deneyimleri yaşamış olan asıl güzellik hala sessizce oturarak uyandırılmayı bekliyor. Hayatını yaratma ve seçtiği biçimde doyuma ulaşma gücüne ve seçeneğine sahip olan büyük bir tanrı olduğu idrakine uyandırılmayı. Şimdi de yaşamayı öğren. Şimdiler bakirdir. Onlar izin veren anlardır. Bakir bir anı tutumunla istediğin gibi oluşturabilirsin. Hoşnutsuz, ıstıraplı, üzgün, sefil olabilirsin. Hepsi bir anda olur. Ya da bir sonraki anda tutumunu değiştirerek hoş, özgür, çekici, mutlu, neşe ve coşku dolu olabilirsin. Ve ondan sonraki anda önceki iki andan etkilenmeden kasvetli, parlak zekalı, kendine adamış, pişman ya da ne arzu ediyorsan o olabilirsin. Önemli olan üstad, şimdi kim olduğunu bilmek ve bu hayatta mutlu olmak için bir şeyler yapmaktır. Eğer gelecek hayatında bu hayatını hatırlama yeteneğine sahip olmak istiyorsan, her anını hatırlanmaya değer şekilde yaşa ve bu ruhunda daima canlı kalacaktır. Eğer sonsuza dek yaşamak istiyorsan, önce her anı dolu dolu yaşamayı öğrenmelisin. Peki bana geleceğimde ne gördüğünü söyleyebilir misin? Gelecekte kim olacaksın? Sen her zaman sen olacaksın. Gözlerinin ve teninin rengi ve masken değişse de sen daima sen olacaksın. Daima aynı ruha ve aynı Tanrı özüne sahip olacaksın. Gelecek yaşamında hangi illüzyonu karakteri oynamaya karar verirsen o olacaksın. Eğer bu katta yaşayacaksan doğum sürecinden geçecek, rahim meyvesini kendi tasarımına göre yaratacak ve o varoluşta kendin için mukadder kıldığın oyunu ve illüzyonu gerçekleştireceksin. Ya da bir illüzyon olmaksızın daha büyük bir anlayış katında devam edebilirsin. Şimdi de yaşamayı öğren üstad. Bu hayatta büyük ol ve seni deneyimle. Rüzgarla dolaş. Bir düşünceyle aya git. Güneşin üzerine harika bir düşünce ser ki sen kim olduğunu bilesin. Bir yıldızın üzerinde otur. Suyla konuş. Hepsi sensin. Hepsi Tanrı'dır. Hepsi yaşamdır.
Teşekkür ederim. Son bir sorum var. Hangi kata doğru tekamül ettiğimi söyleyebilir misin bana? Tanrı'ya üstad. Tanrılığına doğru ilerliyorsun. Tanrılığını rafineleştiriyorsun. Buraya bir tanrı olarak geldin. Kendini bedene, açlığa, sıcağa, soğuğa ve bölgesel sınırlara soktun. Ve sen olan tanrısallığı, gücü, her şeyi kapsayan, her şeyi bilen zekayı unuttun. Bu seni kendisi de 7. kata doğru gelişen bu dünyaya bağladı. 7. kat anlayışına doğru ilerliyorsun ki bu Tanrı'yı her şeyde bilmektir. Ve bu bilişin yüksekliği bu bilişi verendir ki o tümüyle sensin. Öyle de olsun. Öyle de olacaktır. Ramtha ve öğrencisi arasındaki konuşma bu şekilde bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.